Üçüncü bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kandan bahsetmiş hatırlıyorsunuz. Diğer tarafı açacak. Şimdi onun yanına gidiyoruz. iki K ruh karşılığında duvarı çeviriyor. Kapıyı açıyor. Açalım.
Lift and and
Burası oyunun en sevmediğim taraflarından biri. Yani atmosferi çok karanlık ya oranın. Normalde Dark Souls'un atmosferi zaten karanlık ama burası iyice boka sardığı yer bence.
Go ahead then. May the power of miracles.
Okey okey. Şurada bir tane kara büyücü var. Onu öldüreceğim. İşimiz yok. Kıyafetini istiyorum şu an sadece. Rahatça öldüreceğiz. De işte hedef alamıyoruz şu an düşman gözükmediği için.
You've let dark take control.
Bulmana izin verir miyim sanki?
No, the dark. I see.
Set düşüyor muydu? Hı, sadece asas düşüyordu. Yaşlı kadın var ya şehre gelen. Ondan alıyoruz galiba kıyafetlerini hatırladığım kadarıyla. Şimdi devam edelim. Boss çok uzak değil. Arkamızda biri var. Şu kelebekler var ya. Kanser edecek kanser. Bir saniye ne olur ne olmaz diye sırtıma kalkan alacağım. Burası da biraz sıkıntılı bir taraf. Ay. Geç gördüm. Daha doğrusu geç hatırladım o adam oradan geldi mi? Şurada biri daha var. Kıracak burayı. Lan. Backstep atması hiç iyi olmadı.
Kardeş zırhlı adama tek atıyorum. Zırhsız herife iki vuruyorum ya. Fizik işte budur. Şuraya gireceğiz. Hiç yukarıya falan uğraşmaya gerek yok. İşte bir tane daha var. Bunu da aldık. Şurada bir eleman daha olması lazım. Hemen şu sağda. Aynen. Düştü. Yanına geliyorum. Bu da bitti. Şimdi bonfire yakalım. Hızlıca. Bölümde, yani bu haritada iki tane boss var. Birisi opsiyonel. Birisi ilerlememiz için. Direkt ilerlememiz için ona gideceğim. Opsiyonel daha sonra e, onu çok rahat kesecek seviyeye gelince geleceğim. Yani uğraştırmamak için. Bence mantıklı olan da bu. Torch düştü. Aynen. Seri seri gideceğim. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok. Zehirlenmemem lazım. Ah, kelebek zehirlenmesi çok sıkıntı arkadaşlar. Şurada bir köprü var. Onun kolunu şuradan çekiyoruz. Hızlıca gelin buraya. Bayağı bir düşman toplanmış olması lazım. Köprü insin bir an önce. Yoksa benim sonum hiç iyi değil. Şu an. Köprü. Ah, aynen. İndi. iki üç tanesi geliyor maksimum. O kadar sıkıntı çıkarmayacaklar. Oo, iyi geldi bu kez. Normalde bu kadar öleceğiz. Oha. <laughs> Ben gidiyorum. Öldük. Kötü oldu ya. İnsanlarımız yok. Sıkıntı değil ama umarım köprü inik kalır ya. Uğraşmak istemiyorum. Kaldığım yere ben devam ettireyim. Köprü yerinde sabit kalmış. Bayağı bir rahatlattı bu. Bir iki tane geliyor olması lazım adamın. Ha, bir tane geliyor, okey. Gel bakayım. İki tane geliyormuş. Köprüye çıkmasam diğeri gelmezdi var ya. Son anda gördü beni. Üç kişi geliyor. Güzel. Burada da eleman var. Nice hocam. Sen de öl. Bir kişi daha mı geliyor? Bir kez daha mı öleceğim aynen. İşte öyle olacak. Yani bu kadar kişinin gelmesi mantıklı değil. Normalde gelmiyordu yani.
Nice. Bir tane kaldı. Bu herifi backstep öldürmem benim için çok daha mantıklı ama alan çok dar. Aynen, alan çok ciddi derecede dar. Life gem içeceğim. Abi lütfen. Ah, backstep. Geber. Öldürdük. Ben daha life gem içeceğim. Şimdi şu içeride bir tane daha şey var. Estus Flask var ama şu an göstermeyeceğim. Aynı zamanda şuradaki içeride bir tane şey var. Ee, neydi onun ismi? Bonfire var. Onu da şu an gösteremem. Anahtarını şimdi düşüreceğiz. Yukarı katta. Şurada bir tane yanda yukarı kat var. Sonra da fark ettim. Of, güzel. Seri bir şekilde ilerleyebilir miyiz? Bayağı şey gidecek galiba. Life gem. Az daha ölüyorduk. Geldik. Elemanın spawn olduğu yere. Bir tane burada N P C kara ruh spawn olacak. Hemen arkamda. Hmm, şu taraftaymış. Okey. Yanlış hatırlıyormuşum. Bunda maskesini düşürme ihtimali var. Umarım düşürür. Kalk bakayım. Dın dın dın. Bir kez daha. Ah. Neyse. Öl bakalım. Maskesini düşürdü mü? Düşürse kullanırdım vallahi. En sevdiğim maske ama düşürmedi. Set. Şimdi kalkanı kullanmayacağım bir daha ama neyse kalsın orada. Anahtarı aldık değil mi bir de şey? Okey. Sanırım boss'a girmeye hazırım. Büyücüler sıkıyor sağ tarafta. Hiç uğraşmayacağım. Direkt boss'a gireceğim. Şurası boss'un bölgesi arkadaşlar. Boss kesmenin temeli şey dayanıyor. Yani üç boss'u da direkt kesmeyeceksiniz. üç tane boss var içeride. İskelet boss'u. Sırayla keseceksiniz arkadaşlar. E, çünkü kesince küçük iskeletler spawn oluyor. Soldan başlayın. Hemen arkasına geçin. Zaten basit.
Kestik bir tanesini. Diğerlerine dikkat edin tabii. Alev fırlatıyorlar. Şunlarla hiç uğraşmayın şimdi. Küçük iskeletleri kesin önce. Hızlı olursanız çıkarken dalarsınız yani. Rahat edersiniz. Yanlış oynadım. Arada kaldım. Bir saniye. Ben şurada bir tane pot içeceğim. İçemedim. Kaç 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 kaç. Birazcık hırslı çıktı bu kez bunlar. Okey. Aldık bunu. Yanlış yaptım. Takla atacağıma kendilerine vurdular ya. Takla atacağıma şey yaptım. Hmm. Adama vurdum, kötü oldu. Şimdi şuradan geldi bir tane. İkimiz de kaçırdık ya. <laughs> Nice. Uuu. Uuu. Güzel. Güzel hocam. Daha iyi. İyi kurtardım. Şuradan bir tane life gem içeceğim. Diğer boss'u keseceğim. Mızrakçı. Ah. Buna da kaçırdık şeyi. Backstab'i. Backstab'i. Şunu hızlıca keseyim. Bunu da bitirdik. Tekerlekle bir tane daha iskelet grubu çıkacak galiba. İskelet grubu çıktı. Bir saniye. Bir tane daha kesersem iyi olur diyecektim. Kesemedik. Oo. Çok çıktı. Bu kadar çıkıyor muydu ya? Biraz uğraştıracak bunlar. Hayır. Bir de bir tane daha büyük boss kaldı. O da sıkıntı. Gerçi şu tekerlek boss'un tekerlekleri spawnlayacak. Üç tane öne çıkıyor. Sıkıntı değil. Sen de öl. Arada kaldım gene. Ben kaçmam lazım. Çok vurmasalar da gene de güzel damage'leri var araya alınca. Bir anda bakmışsınız ölürsünüz yani. Dodge'luya dodge'luya, kite'lıya kite'lıya öldüreceğiz abi. Bu kadar yani bunları. Kalkan tutuyor ama eninde sonunda saldırırken kalkanı indiriyorlar.
Yavaş yavaş ölmeye başladılar zaten. Ha, o skill'in öyle geçti. Duruyor muymuş ya? Bir tane şuradan pot içeceğim. Sayılır. Hata yaptım ya. Toplu olmalarının avantajını kullandılar. Oo, hiç iyi olmadı o. Bu da bitti. Ulan ne attın şu alev topunu ya. Tamam, bir tane kaldı. Sıkıntı çıkarmayacak bu. Gel gel gel. Acıtmayacak. Bu da bitti. Bir tane daha şey içmeyi düşünüyorum. Ya gerek yok ya. Hızlıca keseyim şunları. Bir tane daha spawn olması olması lazım. Aynen. Kılıç da tam kırılmak üzereymiş ya. İyi. Boss'ta kestik arkadaşlar. Burada da bir tane mana fili çıktı. Tamam. Buradan devam edeceğiz. Şuradan kurtuldum sonunda ya. En sevmediğim harita burası ya. Öyle diyeyim size. Gerek zehri olsun, gerek karanlık atmosferi olsun. Gerçi burada aşağı yanı yok ama şimdi gideceğim yerin zehir orası da. Yine de atmosferi daha güzel bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Devam edelim şuradan. Burada demircinin kızıyla karşılaşacağız arkadaşlar. Majula'daki. Onu göstereyim size. Şurada bir tane bonfire var. Zehiri var. Şimdi şehre gideceğim. Buraya geri döneceğim ama o üç tane şey saldırı güçlendirici almak istiyorum. Çünkü yavaş onların şeyleri artıyor. Nasıl dersiniz? E, parası artıyor. Çok artmadan almak istiyorum. Umarım artmamıştır. altı kaydı az önce. Aç bakayım çok. Artmamış. Hemen alayım şunları. Bunları kaçırmamak lazım. İnsanlığı kazanacağım bir tane şuradan. Demircinin kızını diğer bölüme bırakayım arkadaşlar ya. Bu bölümden bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.